Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün yine yeni bir video çekeceğiz. Ama önce şunları söylemek istiyorum. Biz bütün içeriklerimiz böyle daha çok evde ve yemek ağırlıklı oldu. Yani zaten aslında birçok içeriğimiz evde olacak bazı şeylerden dolayı ama böyle bir 2-3 hafta içinde çok güzel bizim de planlarımız var başka ve tatil planlarımız var. Tabii tatile giderken çok güzel bir tatil vlogu çekmeyi düşünüyoruz. Evet, orada da yapacağımız aktiviteleri çekeceğiz değil mi İbrahim?
Evet.
Neyse, onlar şimdilik sürpriz olsun sizler için. Evet arkadaşlar, şimdi İbrahim bu videonun içeriği hakkında neler yapacağımız şey hakkında sizlere biraz bilgi verecek. Evet İbrahim.
Pasta yapacağız. Yaş pasta.
Evet.
500 aboneye özel. Beni buralara çok kısa sürede getirdiğiniz için size teşekkür ederim. Bütün abonelerime teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi pastayı yapmaya başlayacağız. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımızın linki ya sağda ya sol köşede olacaktır. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi başlayalım İbrahim. Öncelikle bunu önüne al.
Evet abi.
Kremasıyla başlayalım. Ben senin sütünü koyacağım. Dur şimdi. Şurada ölçüsü var, bir kapatma ablacığım. Evet İbrahim, boşaltalım.
Boşalt. Bunun ağzını kapatacağız.
Hı. Önce bir karıştıralım onu. Hadi bir kapat. Önce bunu böyle bir karıştıralım. Şu kapağı uzanabilir misin İbo?
Tabii ki de. Buyurun efendim.
Ver efendim. Kibar kardeşim.
Onu iyi kapatalım az.
Evet, şimdi buna senin gücün gerek İbrahim'e.
İyi kapattın mı?
Kapattım. Kasma kendine ama. <laughs> Şimdi şuradan açılırsa diye düşünmeye <laughs> devam edelim.
Al ablacığım, bence bu olmuştur.
Evet, olmuştu bence de. Gel bu keki ıslatalım önce sütle.
Ver bakayım.
Tutun ama.
Şöyle dökeceğim mi?
Evet, her yerine böyle gezdireceksin. İbo neyle yapacağız pastayı? Şeftali yapacağız İbo. <laughs> Niye söylemiyorsun?
Şu an bir iş yaparken bir işte konuşamam. Kusura bakmayın.
Ay gerçekten mi? Hep aynı yere yapma, bak şuralarını da yap.
Az bir şey dışına döküldü biliyor musun?
Bir şey olmaz. Evet İbrahim, şimdi kremamızı dökelim ya.
Oo, iyi güzel olmuş ha.
Sen yaptın, kötü olur mu? Sen sürmek ister misin bunu?
Evet, ver de ben süreyim bak.
Dur biraz daha koyayım. Al ablacığım.
Yetiyor mu bu kadar?
Sen sür, bakarız, sürdükçe anlayacağız. Bak şöyle şöyle. Tut sen. Elinde tut şimdi. Bak şöyle.
Dondurma gibi.
Hı. Biraz da şöyle getir. Şu taraflara da gel.
Tamam.
Ama keke çok böyle batırmadan. Dur dur çevireyim sana. Evet ablam al ayağına. Şöyle getir bak şöyle. Tamam, şimdi şeftalilerimizi koyalım.
Şeftaliler hazır mı?
Aldın mı ablacığım?
Aldım. Buraya yeter mi?
Koy, evet yetecek. Öyle her yere yayacaksın. Sen devam et, ben bir çatal alayım sana yardım et. Sen devam et. Dur biraz çok yakına koyma. Al ablacığım.
Evet abla, şeftali bitti. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi çatallarını koy. Şunu dökeceksin böyle. Gel ablacığım. Her yere doğru ablacığım. Çok elini değdirmene gerek yok. Üstten dökebilirsin. Dur, devam et, devam et.
Ağzına iki tane koyarım ki kaybolursa içine gelsin diye.
Gelir gelir. Ben de koyayım mı biraz? Şöyle biraz daha dolu dolu koysana onu. Niye böyle az az koydun?
Çok olur.
Bunun hepsi bunun için anca ablacığım. Bir pasta olsun.
Geri alamayız.
Hı?
Burada varmış.
Koy. Koy koy her yere artık. Tamam. Şimdi üst katını koyacağız ama üst katını yine ıslatman lazım. Islatabilecek misin?
Sütten.
Hı hı, sütle.
Tamam. Şunu biraz beriye çekelim. Islanmasın.
Dur, dur ben çekeceğim. Sen dur bir dakika. Al bakalım.
Şimdi yapacağız arkadaşlar.
Al ablacığım. Şurada daha kalmış. Evet, ıslat. Devam et. Ne oldu, bir şey mi sileceksin? İbrahim nasıl gözüküyor sence pasta? Tadını merak ediyor musun?
Evet.
İbrahim peki başka hangi içerikler çekmek istiyorsun YouTube'unda?
Şu dışarı çıkma yasağı olmasaydı daha farklı bir şeyler çekebilirdik de hastalık var.
Belki anlatmak istersin takipçilerine. Evet. Değil mi? Normalde fizik tedaviye gidiyorsun. Onu da çekebilirdim.
Evet, hastaneye girişimini çekebiliriz mesela. Yeterli mi?
Biraz daha bak şuralarına. Bak şurayı hiç koymamışsın.
Biz de bu videolar sayesinde İbrahim'in elinden sürekli bir şeyler yemeye başladık.
Evet, ben normalde hiç yapmazdım.
Yani yardım ederdin de bu kadar değil. Bir pasta da yapmıyordun değil mi İbrahim şuraya? Evet İbrahim.
Evet abla, biraz yardım et, kaldırıp koyalım.
Dur şimdi. Şu. Evet. Şimdi bunun krem şantisini yapacağız boş.
Bence güzel oldu.
Zaten çok güzel oldu. Dur hemen.
Bakalım takipçilerimiz de beğenecek mi?
Beğenirler ya. Bunu yine sen çırpabilir misin değil mi?
Yine mi aynısı?
Hı hı. Ama bu sefer üstüne krem şanti yapacağız.
Tamam. Tamam.
Sen sade seviyorsun diye pastayı böyle daha meyveli yaptık. Ah, evet İbrahim, yine bunu sen yap. O güçlü kollarını. Devam et.
Bu açıldı.
Ben başladım. Bir peçete bulalım dur.
Bana bir peçete verirsen.
Al sen bunu. İş kazası oldu bak.
Küçük bir iş kazası getirdik, üstümüzü temizleyek bari.
Sen ellerini temizle ablacığım. Ellerini temizle. Neyse pastamıza devam edelim, sonra temizleriz.
Neyse biz bunu pastamızı yapalım, sonra temizlenmeye gidelim.
Deriz evet. Ben devam edeyim bence buna.
O açılıyor.
Açılmaz aslında ama sen açtın.
Ben mi açtım?
Evet sen şapkanı düzelt. Sen açtın. Pastanın üstünü neyle süslemek istiyorsun?
Mısır.
Böyle sarıncı ve siyah var. Sarı ve siyah var ya. Pastanın üstüne ne yazalım? 500 yazalım mı?
Yazalım. 500. Evet abla, birinci abonemizde ne yapacağız?
İbrahim artık bilmiyorum, sen 100'e yaptın, 500'e yaptın. Bine ne istersin? Aklında var mı böyle bir fikir?
Vallahi aklımda yok. Olursa düşünürüm.
Biraz böyle belki aksiyonlu bir şey yapabiliriz bine.
Yapabiliriz.
Bence bu artık oldu. Dur. Açın.
Üstüne mi dökeceğiz?
Evet üstüne.
İbo, konuşsana.
Efendim?
Hiç konuşmuyorsun videolarda artık.
Ver de ben süreyim onu.
Sürebilecek misin sence?
Ver ver. Ver sür.
Evet İbo, gel bunu sür artık.
Evet sürelim.
Bak şimdi şöyle ben biraz yapayım.
Uy, saçın değiyor.
Neden öyle? Ben yapayım mı bunu?
Yap.
Burası bir tık.
Zor.
Evet, anladın mı? Yaş pastacıların işini kolay mıymış?
Ama kremanın tadı da güzelmiş abi.
<laughs> Tadına. Evet arkadaşlar, tabii ki bir yaş pastacı gibi pasta yapamayacağız değil mi bu?
Tabii ki onun kadar profesyonel olamayacağız da
Zaten ama amacımız evde zaman geçirmek.
amacımız evde bir şeyler yapmak. Hani sizler için hem de canımız sıkılmasın diye.
Ellerini silmek ister misin? Al bunu sil ellerini sen. Dur.
Sen kremayı sür.
Sil ellerini şimdi. Üstünü süsleyeceğiz ablacığım.
Benim ellerim senin ellerin battıysa vereyim mi?
Ben alırım, sen kendini düşün ablam. Sen her zaman ben sana diyorum kendini düşüneceksin. Tamam.
Hep kendimizi düşünmeyle olmaz ama birilerine de yardım etmemiz lazım.
Olur, olur, hiçbir şey olmaz. Şimdi üstüne ne yapmamızı istersin? Evet İbrahim, şimdi üstünü süsleyelim. Bunda 500 yazalım. Bunda da bence etrafına çember çizelim.
Tamam.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi 500 yazamadık. O yüzden biz de kendimize göre süsleyeceğiz.
Evet, o biraz zor oldu böyle yazmak.
At bu, at üstüne böyle şekilli şekilli olsun. At at at.
500 özel pastamız. Evet arkadaşlar, şimdi artık bizim pastamız bitti, donacak. Bundan sonra biz yiyeceğiz. Ama siz dediğimiz gibi başta kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sen neler söylemek istiyorsun?
Ablamın dediklerinin aynısı. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere o zaman.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.